Anne, ben çok acıktım.
Efendim anneciğim.
Bir daha Aliş'e çorba kaynatabilir misin?
Hasta mı oldu Aliş?
Hı hı.
Tamam, e, Aliş'e bir çorba yapalım. Sana da sürpriz bir şey yapacağım.
Tamam.
Bakalım ne yapacağım, bekle. Sürpriz. Sürpriz, sürpriz, sürpriz. Aliş'e de şöyle bir güzel domates çorbası yapayım.
<laughs> Domates çorbası anne.
Aliş'imiz çok sever, lütfen. Bu burada pişsin. Sana sürpriz var. Sen bebeklerinle oyna. Sen yemeğini bilme. Ay. <laughs> Dönmüyor.
Efendim. Şöyle.
Tamam. Şimdi bu pişti. Bu tamam. Bunu pişirelim. Alişim hasta olmuş. Bu arada ekmeğimiz. Domatesimiz. Biraz da marul.
Gel bakalım kardeşim.
Üstü.
Anneciğim günaydın.
Evet. Çorbamız pişti mi? Bu da çok güzel pişti. Bunu, bunu da altını kapattık.
Anne ya oturacağım kardeşini. Kardeşin oturacak kızım burada böyle bunu anneciğim. Ben de böyle senin yanında şöyle tuttum.
Evet, şimdi tabağımızı koyalım. Hamburgerimiz hazır. Şimdi bir sürpriz daha yapayım. Meyve suyunu çok seviyor Beren. Yanına meyve suyu da koyayım. Bir de patates kızartması. Aslında bu muz ama çaktırmayın. Bu da yanına patates kızartması olsun. Bu çorbamız da domates çorbası. Kaşığımızı da alalım. Bunu da Aliş'e yediririz. Evet. Acaba Aliş'e de birazcık hasta olduğu için ne yapsam? Portakal. Portakal suyu Aliş'in. Evet. Gayet güzel oldu. Gidiyoruz. Berencim, gözlerini kapatabilirsin.
Kapattım.
Evet. Gözlerimizi açalım.
Anneciğim.
<laughs> Afiyet olsun. Bunlar senin.
Sos.
Hadi sen şimdi hızlıca yemeğini yiyorsun. Bak, Aliş'e de domates çorbası yaptım. Ben bunu birazcık soğutayım.
Sos, sos, sos yok mu?
Sos, ketçap mayonez olarak mı? Hmm, bakayım. Maalesef kalmamış.
Anne burada sos olsun.
Yok, o zaman şöyle yapalım. Şu da sosumuz olsun. Acı sos. Beren'in en sevdiğim.
Hemen şöyle
Ben de o da patates kızartması. Aslında bizim patateslerimiz de vardı ama nerede bilmiyorum. Şu anda oyuncakların arasında sanırım kayboldu. Evet Beren'cim, hızlıca yiyorsun. Sonra Aliş'imize bunu yedirip taze taze portakal suyu. Sana da Tamam mı? Evet, bu soğudu. Hadi yemeğe başla. Bunu da ye.
Ben patatesten doydum.
Tamam. Hamburgerini. Sonra gidelim. Şimdi patatesten doyduysan bunu kaldıralım. Bunu da kaldıralım.
Hmm.
Bu tepsiyle beraber Aliş'imizin yanına gideceğiz. Tamam, bunu da iç.
Ben bunu ben.
Kapağımızı da bırakabiliriz aslında. Hadi gidelim.
Ben bunu bir daha bununla yemek istiyorum.
Tamam. Aliş'cim. Aliş. Uyansana Aliş. Aliş çok hasta olmuş Beren.
Evet.
Gel güzelim.
Ben yedirebilir miyim?
Tabii ki yedirebilirsin. Otur Aliş'cim.
Ben de.
Senin neyin var ya? Sen neden hasta? Oo, ateşi var Aliş'in.
Ondan sonra doktora götürelim.
Olur. Aliş'in hemen önlüğünü takalım.
Baba, ondan sonra doktor videosu çekebilir miyiz? Söz ver bak, tamam mı? Doktor videosu söz veriyorsun çekelim.
Tamam, bir sonraki videomuz da doktor videosu olsun.
Ama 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 şimdi.
Tamam. Bundan sonra da doktor videosu geliyor arkadaşlar.
Evet.
Evet, Beren şimdi Aliş'in karnını doyuruyor. Ben şöyle yardımcı olayım size. Aliş'im, yememezlik yok. Bunları yiyip bak Aliş çok güzel domates çorbası yaptı.
No.
Hmm, ellerine sağlık Çal.
Anne döküldü ama bir şey olmaz değil mi?
Olmaz olmaz. Çağla teyze ellerine sağlık. Afiyet olsun Aliş'im. Bunları yiyip hemen iyileşmen lazım. Biraz daha yedir Beren. Sen de kendin gibi az az yediriyorsun.
Yok.
Çok çok yedir. Evet. Aç bakalım ağzını.
Anne döküldü, döküldü.
Bir şey olmaz, önlüğü var. Çok güzel olmuş. Teşekkür ederim Beren abla. Evet. Tamam, soğuttum ben onu. Soğuttum zaten, yedirebilirsin. Hadi Aliş'cim, bunları yiyip iyileşmen lazım. Bak birazcık kendine geliyor. Vitamin alıyorsun.
Ama ama doktor
Bundan da iç biraz.
dökülmez ki.
Hmm, ellerinize sağlık. Çok güzel olmuş.
Biraz sıcak bu.
Tamam, bu şimdi bitti. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bir dahaki, bir sonraki videomuz doktor videosu. Takip etmeyi unutmayın. Evet.